Merhaba. Soru dörde bakıyoruz. Güzel bir tane açıortay sorusu. Soru demiş ki şöyle bir yeri var. Bu yerin paralel olarak kesildiğini söylüyor şuralara. Yani bunu kullanacağız. Ondan sonra bir de demiş ki iç teğet çemberin merkezidir. Yani iç teğet çemberden ne geçer? İç teğet çemberin merkezi nedir? Açıortayların kesişim noktasıdır. Şimdi K noktası açıortayların kesişim noktasıysa şöyle bir çizgi çekelim. Bir tane de şuradan bir tane çizgi çekelim. Ne oldu? Bakın buralar paraleldi değil mi? Evet. Burası açıortaydı. Bir baktık burası da açıortay. Pardon, açıortay diyorum ya. Şey yani. Burası da aynı açı. Sonra bir baktık burada tabii açı başka, farklı renge geçiyorum o yüzden. Buraya da mesela şöyle dedik. Burası da Z kuralından böyle oldu. Çünkü şöyle gelip böyle gidip böyle gelmiş. Bunlar birbirine paralelse ne olacak? Buradaki açıyla buradaki açı birbirine eşit olacak. Tamam. Yani bu doğru da açıda falan öğrendiğimiz bilgilerin hepsini üçgende, orada, burada vesaire birçok yerde kullanıyoruz. Bak şu iç teğet çemberi zaten bilmemiz lazımdı. Bu soruda şunu yaptıktan sonra soru kendini çözüp geliyor. Şimdi şu ifadenin şurası direkt on. on olarak verilmiş. Şimdi burada iki tane açı birbirine eşitse o zaman kenarlar da birbirine eşittir. Burada şöyle olacak. Mesela buraya bu durumda ne diyebiliriz tamamına? Şurası x olsa burası da x olur. Buraya y dersek burada y olur. Değil mi? Tamam. Buraya da z diyelim. Ne oldu? X artı y artı z on oldu. E bize ne sormuş soru? Ne demiş? Üçgenin çevresi kaç? Abi burası x, burası y, burası da z. Ne bulduk? on. Demek ki sorunun cevabı on. Bu kadar.